Bu hafta bir üniversite ve öğrenci şehri olması nedeniyle çok geniş bir kültürel ve sosyal aktivite imkanı olan Eskişehir'deyiz. Başarılı belediyecilik çalışmalarıyla modern bir Avrupa şehri haline gelen bu ilimizde İstanbul'da artık ihtimali bile olmayan devasa şehir parklarını, bol yeşil alanını, kitap kafeleri, Venedik'i andıran Porsuk Çayı'nı ve hiçbir şekilde birbirini bunaltmayan ve baskılamayan insan manzaralarını görünce doğal olarak imreniyoruz. Bu şehirde gezilip görülmesi gereken birçok yer bulunuyor. Ve biz gezimizin bu ilk bölümünde Eskişehir denildiğinde akla ilk gelen yerlerden biri olan Tarihi Odunpazarı evlerini görüp, abonelerimizden Merve Nur Hanım'ın yorumlarda uzun zamandır istediği Yılmaz Büyükerşen Balmumu Heykeller Müzesi ve İsmet İnönü'nün birinci ve ikinci Balkan Savaşları esnasında Eskişehir'e geldiğinde konakladığı, sonradan müze haline getirilen Kurtuluş Müzesi'ni gezeceğiz. Odunpazarı semti şehrin güney kesimindeki tepelerin üzerine kurulu ve Eskişehir'in ilk yerleşim yeri. Rivayete göre buraya yerleşmeyi düşünen ilk topluluk Odunpazarı ve şimdiki Porsuk Çayı'nın olduğu bölgeye birer koyun ciğeri asarlar. Ve Odunpazarı'na asılan ciğer diğerine göre daha geç bozulduğu için ilk yerleşim de burada olur. Eğimli yolları, Osmanlı mimarisini yansıtan cumbalı, ahşap, bitişik nizam, iki üç katlı otantik yapılarıyla tarihi Odunpazarı'nı gezerken eminim bol bol kapı, pencere, cumba fotoğrafları çekip kaybolmak isteyeceksiniz bu kıvrımlı sokaklarda. Büyük bölümü konaklama amaçlı kullanılsa da bir kısmı butik otel, kafe, restoran, müze ve hediyelik eşya dükkanı olarak hizmet veriyor bu yapıların. Kültürel gezileri seviyorsanız sadece tarihi Odunpazarı'nın bulunduğu bölgede bile oldukça geniş bir seçeneğe sahipsiniz demektir. Hatta bu seçeneklerin büyük bölümü buraya mimari bir özgünlük katan tarihi konaklarda hizmet veriyor. Geçmişte kenar mahallelerden ve köylerden odunlar gelir, zeytinyağı, kil, sabun, tuz gibi malzemelerle takas yapılırmış. Odunpazarı ismi de buradan geliyor. Bu şekilde köylü köyüne erzak, şehirde yaşayan memur ve zanaatkarlar da yakacak ve konut yapımı için kerestelerini temin ederlermiş.
Evliya Çelebi seyahatnamesinde eşraf ve sipahisi çoktur. Şehir on yedi mahalledir. Evleri bağlı bahçeli ve mamurdur. Dört çevresi gül, gülistan, bağ ve bostan dolu olup hububatı çok bir şehirdir der Odunpazarı için. Ve seyahatnamede ismi geçen sokakların beşi günümüzde hala aynı isimle korunmaya devam ediyor. Evlerin alt katı depo ya da kiler olarak kullanılırken üst katlar geniş ailelerin acısıyla tatlısıyla ömürlerini geçirdikleri yaşam alanlarıydı. Genelde bir sofa çevresindeki odalardan oluşan Odunpazarı evlerinin en ayırt edici özelliklerinden biri, cumbaların evin baş odasının yani misafirlerin kabul edildiği en önemli odasının yerini dışarıdan görünür kılması. Ayrıca cumbanın büyüklüğü de ev sahibinin ne kadar varlıklı olduğunun bir göstergesiydi. Konak şeklindeki evlere bahçe ve bahçe kapısını aşarak girilirken daha mütevazi evlerin dış kapıları direkt sokağa açılıyor ve bu detayları günümüzde hala görmek mümkün. Balmumu Heykeller Müzesi'nin Türkiye'deki ilk örneği olan iki bin on üç yılında açılan Yılmaz Büyükerşen Balmumu Heykeller Müzesi'ndeyiz. Sabah erken saatlerde turların da etkisiyle girişte oldukça uzun kuyruklar oluşuyor ve insanlar içeriye yığılma olmaması açısından otuz kırk kişilik gruplar halinde alındığından biraz sıra beklemeyi göze almalısınız burayı gezmek için. Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen'in kendisinin yaptığı ve Büyükşehir Belediyesi'ne bağışladığı başta Atatürk olmak üzere tarihi, kültürel karakterlerle geçmişten günümüze sanat ve siyaset dünyasında yer alan iki yüzü aşkın ünlü ismin balmumu heykeli sergileniyor müzede. Eskişehir ve Türkiye'nin tarihinden kesitlere de yer verilen müzenin gelirleri de ihtiyaç sahibi, engelli ve kız öğrencilerin eğitimi için kullanılıyor. Bal mumu canlı görünümlü heykeller yapmaya son derece uygun bir malzeme ve bu alanda dünyada ilk müze bin sekiz yüz otuz beş yılında Londra'da açılan Madame Tussauds Müzesi. Bal mumundan heykellerin sergilendiği bu ilk müzenin aralarında İstanbul'un da bulunduğu dünyanın değişik ülkelerinden yirmi dört farklı şehirde daha şubeleri bulunuyor.
Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu Osman Gazi en sağda ayakta ve en sağda oturur vaziyette olan babası Ertuğrul Gazi. Onların hemen solunda oturur vaziyette Fatih Sultan Mehmet, yine solunda Kanuni Sultan Süleyman ve Hürrem Sultan'ın heykellerini görüyoruz. Kurtuluş Savaşı döneminde kullanılan silahların sergilendiği, Eskişehir'in Yunanlılar tarafından işgali ve o dönem yaşananların anlatıldığı bir tarih vitrini. Dünyaca ünlü piyanistimiz Fazıl Say ve yine edebiyatımızın dünyaca ünlü şairi Nazım Hikmet, ünlü orkestra şefimiz Gürer Aykal ve arkada Atatürk'ten sonra Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlarının balmumu heykellerini görüyoruz. Atatürk, babası Ali Rıza Efendi, annesi Zübeyde Hanım, kız kardeşi Makbule Hanım, en solda Fikriye Hanım ve Zübeyde Hanım'ın karşısında Atatürk'ün eşi Latife Hanım. Bu bölümde Büyük Atatürk ve ailesinin balmumu heykelleri sergileniyor. Atatürk ve Devrimleri bölümünde harf, şapka devrimlerinin yansıtıldığı heykelleri, ilk kadın pilot Sabiha Gökçen, ayrıca Atatürk ve manevi kızı Ülkü'nün balmumu heykellerini görüyoruz. Havacılık ve Demiryolu bölümünde en sağda Ulusal Demiryollarımızın kurucusu ve Atatürk'ün yakın çalışma arkadaşı Behiç Erkin'i görüyoruz. Onun solunda bin dokuz yüz altmış dört yılında Kıbrıs'ın Erenköy bölgesine yapılan hava operasyonunda şehit olan hava pilot yüzbaşı Cengiz Topel. Ve en solda ilk Türk pilotlarından Yüzbaşı Fethi Bey. Uçağı bin dokuz yüz on dört yılında Şam'da düşen ve Türk havacılık tarihinin ilk kayıpları arasında olması nedeniyle ölümü o günlerde ülke çapında büyük üzüntüye yol açan pilotumuzun üzüntüsü nedeniyle Muğla'nın Meyri kasabasına da o dönem Fethiye ismi verilir. Basın yayın bölümünde gazeteci yazar Hıfzı Topuz, ünlü tarihçimiz İlber Ortaylı, Şu Çılgın Türkler Diriliş gibi Türkiye'de çok satan tarihi romanların yazarı Turgut Özakman'ı görüyoruz. Bu bölümde de ünlü mizah yazarımız Aziz Nesin ve ünlü tiyatro sanatçımız Müjdat Gezen'i görüyoruz. Uzun yıllar Cumhuriyet Gazetesi'nin başyazarlığını ve genel yayın yönetmenliğini yapmış olan gazeteci yazar İlhan Selçuk ve hemen yanında gazeteci Ali Sirmen. Gazeteci Bekir Coşkun ve Emin Çölaşan'ı görüyoruz. Ve Türk sinemasının efsane kadrosu. Cüneyt Arkın, Şener Şen, İlyas Salman, Kemal Sunal, Adile Naşit ve Tarık Akan.
Genelkurmay Eski Başkanı İlker Başbuğ, ünlü hukukçu Turgut Kazan ve gazeteci Mustafa Balbay. Ünlü edebiyatçımız Yaşar Kemal ve sanatçımız Zülfü Livaneli. Tiyatro sanatçılarımız Erdal Özyağcılar, Zeki Alasya, Metin Akpınar. Koç ve Sabancı aileleri. Nobel Kimya Ödülünü kazanan bilim adamımız Aziz Sancar, koronavirüs aşısını bulan bilim insanlarımız Özlem Türeci ve Uğur Şahin, Türk fizikçi Canan Dağdeviren ve tüm zamanların en iyi fizikçisi olarak kabul edilen izafiyet teorisini geliştiren Alman bilim adamı Albert Einstein. Anadolu folk müziğinin en önemli isimlerinden Barış Manço'yu görüyoruz. Ve ünlü halk ozanımız Aşık Veysel. Türk Ressamlar bölümünde İbrahim Balaban, Nevzat Çelik, Devrim Erbil ve Bedri Baykam'ı görüyoruz. Özellikle Bedri Baykam adeta birazdan canlanacakmış gibi çok gerçekçi yansıtılmış. Bu bölümde Altan Öymen, Uğur Dündar, Yılmaz Özdil gibi gazetecilerin heykellerini görüyoruz. Türk tiyatrosuna büyük emek veren tiyatrocu kardeşler Yıldız Kenter ve Müşfik Kenter. Ve Türk sanat müziğinin unutulmaz sesleri Zeki Müren, Müzeyyen Senar. Ünlü tiyatro sanatçımız Rutkay Aziz. Yine Türk tiyatrosuna büyük emek veren sanatçılarımızı görüyoruz. Oyuncu Nevra Serezli, Metin Serezli çifti, Berna Laçin ve hemen yanında yönetmen, senarist Erol Keskin ve eşi oyuncu Suna Keskin'i görüyoruz. Dünya Liderleri bölümünde Rusya Devlet Başkanı Putin'i görüyoruz. Ve tüm asaletiyle Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Hindistan'ın ve Hindistan Bağımsızlık Hareketi'nin siyasi ve ruhani lideri, kötülüğe karşı aktif ama şiddetsiz direnişi savunan Mahatma Gandhi. İkinci Dünya Savaşı döneminde İngiltere Başbakanı Winston Churchill. Türk siyasetine damga vuran politikacıları görüyoruz. Solda Süleyman Demirel, sırasıyla Bülent Ecevit, İsmet İnönü, Turgut Özal ve en sağda Necmettin Erbakan.
Eskişehir'in mimar, hukukçu, akademisyen belediye başkanı Profesör Yılmaz Büyükerşen ve bu güzel müze, resim ve heykel gibi güzel sanatlara da düşkün insanların belediyecilikte kültür sanat adına ne kadar önemli işlere imza atabileceğinin bir göstergesi niteliğinde. Bağımsızlık mücadelesine ilk destek veren şehirlerden olan Eskişehir'de İsmet İnönü'nün birinci ve ikinci Balkan Savaşları esnasında Eskişehir'e geldiğinde konakladığı bu yapı Mestanoğlu Halil Konağı. Bir harabe halindeyken Büyükşehir Belediyesi tarafından satın alınıp restore edilerek Cumhuriyet'in ilanının doksan üçüncü yıl dönümü olan yirmi dokuz Ekim iki bin on altıda Kurtuluş Müzesi olarak hizmet vermeye başladı. İç sofalı ev tipinin ilginç örneklerinden olan konak çift girişli. Kapılar sağlı sollu merdivenlerle çıkılan taşlığa açılıyor. Müzenin zemin katında çocuklar için kurşun askerlerle Kurtuluş Savaşı'nın anlatıldığı bir bölüm bulunuyor. Üst katta dört tematik bölüm bulunuyor. Yapının iç merdiven boşluklarında Atatürk ve İsmet İnönü'nün fotoğrafının çevresinde Eskişehir şehitlerinin isimleri ve tavanda da temsili künyeleri yer alıyor. Tematik salonların ilki karikatürlerle Kurtuluş Savaşı bölümü. bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi üç tarihleri arasında yayınlanan mizah dergilerinde İstanbul'u işgal eden müttefikler, Ahmet Vefik Paşa'nın İstanbul hükümetini, Kurtuluş Savaşı'na karşı çıkan kişi ve kurumların anlatıldığı karikatürler sergileniyor. Strateji odasında birinci İnönü Savaşı tasvir ediliyor. Ayrıca İsmet İnönü, Fahrettin Altay ve Mehmetçiğin Balmumu heykelleri yer alıyor burada. Sunum salonunda ziyaretçilere Kurtuluş Savaşı'nı anlatan görsel objeler kronolojik sırayla sergileniyor. Zemin kattaki bir başka bölümde de Atatürk'ün fotoğrafı önünde selfie çekip maille kendinize gönderebileceğiniz bir sistem oluşturulmuş. Milli mücadelede makus talihine baş kaldıran millete önderlik eden, bağımsızlık mücadelemizin kazanılmasında hakkını asla ödeyemeyeceğimiz, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını ve emeği geçen herkesi rahmet ve minnetle anıyoruz.